Ben, ben çok sabrettim. Değişir, düzelir diye umut ettim ama...
Sabrederek mücadele edemezsin ki. O el bir kalktı mı bir kere, devamı hep gelir.
Seninle aynı oyunu oynayalım mı? Ama çocuklarımızın oynadığından biraz farklı.
Basit. Ural, ne istiyorsun benden?
Azra abla.
Sizi almaya geldim, babanıza gideceğiz.
Ne oluyor ya?
Seni doğduğuna pişman edeceğim!
Bir annenin evladından koparılmasından daha büyük bir acı yoktur hayatta.
Kimse benim çocuklarıma dokunamaz.
Evlilik Hakkında Her Şey yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.